Bak ne oynayacağım, hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Kenan Yılmaz yanımızda, bana meydan okumaya göre bir meydan okuma o kadar.
Yok canım, estağfurullah, estağfurullah.
Bakalım ne olacak, göreceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Evet. Buradan ne seçeyim? Ha, seçtim ben.
Bak nasıl başarılar, çok centilmensin.
Başarılar hocam. Ben sağ taraftayım arkadaşlar. Mavi Ken.
Yani sahte olan.
Evet.
Aa, bir dakika, bir sıkıntı var. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne var?
Bir sıkıntı vardı.
Hiçbir şey yok al. Hepsi çalışıyor.
Gerçekten bir sıkıntı oldu.
Hiçbir şey yok. Sıkıntı ben. Hop. Arkadaşlar mavi benim. Tekrar hatırlatayım. Bak şimdi.
Aa, göremiyorum ama ben buradan kendimi.
Ulan oraya niye bakıyorsun?
Ama gücümü göremiyorum.
Arkadaşlar ben yendim. <laughs> Ben yendim.
Ama gücümü.
Oradan sonra bitiyor düşün. <laughs>
Gücümü göremiyorum ama.
Evet.
Ona göre gardımı alacağım belki. Bak. Ya olmaz ki canım böyle.
Nasıl olmaz ya? Pataklıyorum seni. Perfe'nin bo Aa, Perfe'nin bozma be. Yaklaşmanı hiç şey yapmam kanka. <laughs> Hiç tavsiye etmem. Evet arkadaşlar.
Ya ısınma turuydu bu.
iki bir ısınma turu ama yanma, dikkat et.
Bunu... Hayır, bu ısınma turuydu.
Evet. Kayıtta mıyız diye baktım da arkadaşlar.
Bu ısınma turu.
Kayıttayız. Her şey iyi.
Kayıtta mıyız?
Aynen iyi. Her şey. Gir bakalım bir daha. Evet arkadaşlar bir sıfır. Kim seçecek? Ken'i mi seçecek?
Kendine devam ya.
Seç bakalım Ken'i. Aduken.
Aduket. Adu.
Evet arkadaşlar. Aduke'de oyunumuza başlıyoruz. Hop. Zıpla Kenancığım. Kaç Kenan?
Ya senin bak bazen
Zıplama Kenan. Üstü bak. Hop. Arkadaşlar.
ama
Mavi benim arkadaşlar. Bak şimdi hop.
evet, yere düşen o.
Yere düşen benim. Zıplayan da Kenan.
Düştük yine ya.
Şu an saydırıyorum arkadaşlar. Ölümcül saydırıyorum. Afganistan saydırıyorum arkadaşlar. Evet. Ta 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 ta. <laughs> Ölümcül saydırıyorum şu an.
Ya korusana. Korumuyor ama.
Aa bitmedi ya, bayıldı. Korur korur.
Ya kolda sıkıntı var bence.
Kolda sıkıntı var arkadaşlar. Ama Kenan'ın kolunda, kendi kolunda sıkıntı var.
Olmaz böyle. Kolda sıkıntı var.
<laughs> Oh yeah.
Aa.
Şov. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şov yapıyorum. Bayıl. Bu sefer bayıldı. Şimdi bayıldı. Şimdi. Bayıldı. Evet arkadaşlar, bitti iş. Ulan perfeğimi bozma be. Kanka onun içinden geçerim ben. Atma. Aa.
Hadi artık ya.
Yaklaşmanı hiç tavsiye etmem kanka.
Aa.
Ay yine ters tarafına düştü. <laughs> Gel kaçma gel.
Son round mu?
Hadi son round olsun.
Aa, bir tane daha mı oynuyoruz? iki sıfır.
Oynayalım. Ha son round dediğin iki sıfır oldu. Ha devam.
Tamam, son olsun.
Devam ya.
Kaybettim. Tamam, iyi oynuyorsun.
Estağfurullah hocam.
Ama benim kadar değil.
Ulan ters tarafıma geldi. Eyvah bayıldım yoksa.
Oh be.
Oh. <laughs> Hiç konuşmuyorsun Kenan.
Düş artık diye bekliyorum. Oh be.
Yendin mi? Aa, yine yenilmedim arkadaşlar. Mavi benim. Hadi yenileceğim ben, gel vur. Vur hadi vur. Ah. Evet arkadaşlar. Şey olmasın diye, hani heyecanını kaybetmesin diye bir round verdim Kenan'a.
Hı hı. Heyecanını kaybetmişsin. Yok inancını kaybetmişsin. Na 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 na. Ama benim bacağım oraya sığmıyorsa...
Ya ama olur mu abi? Kol sallayarak olur mu o işler ya?
Ya nasıl kaçırıyorum onu ya?
Ya.
Ya yapma ya, gözünü seveyim.
Bitti arkadaşlar. Bu iş bitti. Bitti. Vay be.
Bitti derken başlar bazı şeyler.
Kanka buradan alır mısın lan? Buradan alır mısın maçı? Hayır! Hayır! Korunma! Sakın korunma! <laughs> Arkadaşlar Kenan beni yendi.
Uhuhuhu! Ve sonunda bir round aldık.
Aynen. Hevesi kırılmasın, oyuna küsmesin.
Aa, yenmişsin.
Tabii oğlum. Dur ben şimdi bak.
Vay be. Buraya sık sık gelip gideyim diye değil mi?
Arkadaşlar bak. Gördüğünüz gibi Guile'i seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Evet. Hadi be.
Ya.
Vay vay vay.
Ya atsana lan.
Ha, en klişe hareketler bunu. Ya böyle tutacaksın atacaksın falan.
Ya. Ana.
Hayır. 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 Hayır.
Ulan bunda hiç hareket yok be.
Çok ballıyım ama değil mi?
Ama ayağı uzun bunun kanka.
Of. Hadi be. Ya buraya süre bitiyor.
<laughs> Seni bitmeden tokatlarım ben seni. Arkadaşlar komando benim. Gayet. Bu son oyun.
Tamam son.
Ulan.
Aa, bu oyunu alan bu işi biliyor demektir değil mi?
Hayır oğlum, ben kendi seçmem lazım böyle bir şey için.
Aa, ne demek canım?
Lan. Ay küfür ettim. <laughs> Yayıncı yok ya.
Tamam, bunu yayınlamaz. Ben de iyi oynuyorum ama. Yine de.
<laughs> Arkadaşlar tokatladım gördüğünüz gibi Kenan'ı.
Tebrik ederim kardeşim. Çok güzel oynuyorsun gerçekten.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.